Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ama Minecraft oynayacağız ee, ve yineden güzel bir video ile karşınızdayım. Abone olup like atmayı unut, un, abone olup like atmayı unutmadıysanız şimdi videoya geçiyorum. Arkadaşlar şu an evimdeyim. Evimi gezdireyim bir size şu an. Arkadaşlar evim şur şöyle bir mantarın, hayır. Boğulmuş gitti. Git lan. E şöyle bir mantarın üstünde şöyle evime çıkıyorum. Evim böyle. Birinci envanterimde sadece bunlar var arkadaşlar. Evet. Milyonlarca şey yaptım. Arkadaşlar özür dilerim. Bu oyunda reklam oluyor. Ondan dolayı. O normal Minecraft değil. Yani bu normal Minecraft olmadığı için sizden özür diliyorum. Hı, tamam. Şöyle burada askeri ekipmanlarım var. Dur şunları şuraya koyayım. Yemeklerim var burada. O kadar fazla taş eşya yaptım ki. Yani <laughs> çok fazla. Şu an bunları bir koymaya çalışıyorum. Heh, tamam. Arkadaşlar ben bir maden... <laughs> Keşke kazmayı koymasam. Arkadaşlar ben bu oyunda bir gece madende kaldım. Bir gece. Bir gece boyunca madende kaldım ben bu oyunda. Bir gece boyunca. Yani. Madende yaşadım ya. Arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Şöyle geldim. Bak geliyor. Adam geliyor. Şu an arkadaşlar ben evimi suyun içine yaptığım için çok zorlu oluyor gel. Düşmanlar da gelemeyecek kadar. Bakın orada madenimin girişini görüyorsunuz. Ya keşke yanıma meşale de alsaydım ya. En, az, en azından orada meşale bırakmıştım diye hatırlıyorum. Orada meşale bırakmıştım ya, ben öyle hatırlıyorum. Şimdi çıkıyorum. Arkadaşlar bu videonun o kadar uzun olmasını istemiyorum. Bir, bir yerden sonra bırakacağım. Ha, şöyle şuradan. Ha, tamam. Arkadaşlar madenim burası. Tamam.
Ya ben şuradan korkuyorum ya. Oradan bir zombi mombi falan çıkar diye. Tamam hadi. Kazmaya devam ediyorum. Arkadaşlar o kadar uzun olmasını istemiyorum. Bunun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Yani en son buradayız. Ee, bunun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Ta, abone olup da videoya abone olup ve videoya abone olup ve like atmayı unutmazsanız ee, videoyu bitiriyorum arkadaşlar.